18-20 yaş hayatının en tehlikeli ama en değerli yılları. Bu videoyu sonuna kadar izlersen 5 yıl sonranı şimdiden kurtarmış olacaksın. Ama yarıda bırakırsan büyük ihtimalle çoğunluğa karışırsın. Hazırsan başlayalım. 1. Acilen kendini tanımaya başla. Ne istiyorsun, ne istemiyorsun? Herkes sana şunu oku, bunu yap, şu mesleği seç der. Ama unutma, onların istediği hayatı yaşarsan bir gün kendine düşman olursun. Deneme, yanıl. Yeni şeyler dene, korkma. Çünkü hata yapmak yanlış yolda yürümekten iyidir. 2. Sosyal medyada kaybolma. TikTok, Instagram, Twitter. Evet eğlen, evet bak. Ama abartma. Her gün 3-4 saat ekran karşısındaysan bir gün 24 yaşında uyanırsın ve hiçbir şeyin olmadığını fark edersin. Hayalin yoktur, becerin yoktur, yönün yoktur. Bu uyarıyı kimse sana yapmaz, ben yaptım. Geriye dönüp teşekkür edeceksin. 3. 18 yaşındasın diye zengin olamam sanma. Şu an 16 yaşında iş kuran da var, 19 yaşında 50 bin Türk lirası kazanan da. Parayı hemen kazanamayabilirsin. Ama öğrenmeye başlarsan 3 yıl sonra finansal özgürlüğün temelleri atılır. Para için değil, zamanını geri almak için öğren. YouTube, Udemy, ücretsiz kurslar, her şey cebinde. Bahane üretme, inşa et. 4. Kas yap. Ama sadece görünüş için değil, disiplin için. Vücut geliştirmek, zihin geliştirmek gibidir. Bugün spor yapan genç 5 yıl sonra liderlik eder. Günde 20 dakika. Şınav, mekik, koşu. Alet gerekmez, sadece kararlılık. 5. İngilizce öğren. Ben Türkiye'deyim, ne gerek var diyorsan, kendini 10 yıl geriye atıyorsun. İngilizce bilen bir genç dünyaya açılır. Kursa gitmene gerek yok. YouTube'dan, dizilerden, uygulamalardan öğren. Bugün 10 kelime öğren. Yarın 10 daha. Bir yıl sonra bambaşka bir kapı açılacak. 6. Yan gelir yarat. Aileden harçlık geliyor, yeter deme. 100 Türk lirasını nasıl 150 yaparım diye düşün. Kitap sat, içerik üret. Edit yapmayı öğren. Dijitalde bir şeyler yap. İlk kazandığın bir Türk lirası sana özgüven verir. Ve kimse özgüvenli bir genci durduramaz. 7. Kimseye özenme. Onun arabası var, sevgilisi var, saati pahalı diye ezilme. Belki o borç içinde, belki de içten içe boşlukta. Sen sadece kendine odaklan. Gelişim sessiz olur. Patlama anı bir günde gelir. 8. Yalnız kalmayı öğren, kalabalıklarla zaman öldürme. Bir süre yalnız kal, düşün, oku, yaz. Çünkü yalnız kalan kendini duyar. Kendini duyan dünyayı yönetir. 9. Korkularına saldır. Sunum yapmaktan mı korkuyorsun? Yap. Reddedilmekten mi korkuyorsun? Denemeye devam et. Korktuğun şeyin üstüne gidersen artık seni hiçbir şey korkutamaz. 10 ve son olarak zamanın değerini bil.
Bugün saat 21'de telefonda kaybolan genç ile aynı saatte kitap okuyan genç aynı geleceğe sahip olamaz. O yüzden bu videodan sonra bir saat kendine yatırım yap. Çünkü 18 ila 20 yaş aralığında attığın adımlar ya seni uçurur ya da yere çakar. Yorumlara yaz, bugün başlıyorum. Bu senin kendine attığın ilk adım olacak. Çünkü bu video bittiğinde yeni bir sen başlayacak.